Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün zam gelmiş kafes fiyatlarını inceleyeceğiz. Zamlar gelmiş baba. Ne düşünüyorsun?
Söyledik.
Zam geleceğini söylemiştik biz arkadaşlar.
Uyarmıştık.
Zamlı fiyatlar nasıl? Sezonun açıldığını Cumuka'da gösteriyor arkadaşlar. İlk önce hatta bakalım kuluçka makinesi fiyatlarına da bakalım arkadaşlar.
Kendi makinemizden başlayalım işte.
Ee, kafes sistemlerine girelim. Civciv kafesleri fiyatları var. İlk başta bir bıldırcından başlayalım baba. Bıldırcın, keklik, tavuk diye devam edelim. Bıldırcın kafesi dedik. Bakalım bıldırcın kafesi ne kadar olmuş arkadaşlar. Şimdi bir katlı, üç gözlü, şöyle de büyüteyim kafesimi. Şunun fiyatı bin elli lira olmuş baba. Üç gözlü bir katlı bıldırcın kafesi, full aparatlı, otomatik suluk. Suluğumuz, e, aşağıdaki tepsimiz ve tekerleklerimiz mevcut. Bunun fiyatı bin elli lira. Bir de kargo ücreti oluyor.
Evet.
Kargo ücreti de e, adresten adres, adrese değişiyor. Biz İstanbul'a vermiştik. dört katlısını yüz elli liraya getirmişlerdi.
yüz seksen.
yüz seksen miydi?
iki yüz verdik ya.
iki, doğru doğru. iki yüz seksen iki yüz liraydı. Ee, iki katlı üç gözlünün fiyatı da bin altı yüz elli lira. iki yüz lira kargo desek bin sekiz yüz elli lira arkadaşlar iki katlısı. Kat ne kadar artarsa fiyatın kafesi, e, kafesin fiyatı o kadar düşüyor. Doğru mu?
Burada yapacak bir şey yok da şimdi arkadaşların şu depo yok mu?
Şu suluk deposun baba.
Ha, onu, onu büyük istesinler.
Büyüteyim resmi. Şu. Bunu büyük istesinler. Bu kaçlık mesela şu an?
Beşlik
beş litrelik, on litrelik. Siz yirmi litrelik olanlardan alırsanız daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bakalım üç katlısı ne olmuş? üç katlı e, bin iki yüz lira olmuş. Kargo ile beraber bin dört yüz lira. dört katlı bizde arkadaşlar dört katlı var. dört katlının fiyatı da şöyle göstereyim ilk önce kafesi. dört katlının fiyatı da bin yedi yüz lira baba. Zam gelmiş mi?
gelmiş.
Zam gelmiş arkadaşlar. Sadece kafesleri değil bütün ekipmanlara da gelmiş. Hatta
Ya bu bu seneyle ilgili değil yani, yıllardır prensip kural bu.
hı hı.
Sezonun açılması demek zam geldi demek yani. Zam gelmesi demek sezonun açıldığı anlamına geliyor. Bunlar eşdeğerler.
beş katlı üç gözlü bıldırcın kafesinin fiyatı şu anda bin yüz elli lira, şey üç bin yüz elli lira baba. Güzel para ha. Bayağı artış var.
Ya bu işi yapacak adamlar almak zorunda oğlum.
Evet.
Ahşabına metalla olmuyor.
Zor.
Hayvanı mantar yapıyor, öldürüyor, kanser ediyor.
Doğru söylüyorsun.
De bizi izleyen arkadaşlara söyleyelim. Beş katlıyı tercih etmesinler.
beş katlı yüksek oluyor arkadaşlar.
Salıyor, ağırlık çöküyor, hayvan gözükmüyor, yemlik gözükmüyor, su koymanız zor oluyor.
Yani ben bir seksenim, babam bir seksen beş, bize yüksek geliyor. Artık hesabını siz yapın.
Olmuyor, olmuyor.
Şimdi kafeslerden e, en sonda şeye bakalım baba.
Ağır geliyor.
E, bu tekli kafesler var ya, bıldırcında tekli kafesler var.
Hobici.
Hobici iki yüz seksen lira olmuş baba. Şu kafesimiz arkadaşlar. on tane, beş tane. on tane fazla gelebilir ama beş tane beslemek isteyenler için fiyatımız iki yüz seksen lira kargo ile beraber. Bu da üç yüzü geçecektir.
Ne olmuş?
Bayağı zam gelmiş baba. Biz bunu önermiyoruz. Bunun ikilisi var. E, dört yüz elli lira. Bak şöyle bir kafes var. Arttırma kafesi arkadaşlar bunlarda. İlk etapta suluğunuzu aldınız. Tekerleklerinizi aldınız. Şöyle de büyüteyim kafesi. Bunu kat arttırma olarak düşünebilirsiniz. Bunun fiyatı da altı yüz elli lira baba. Veya suluğu kendin yaparım diyorsan böyle bir ekipman alabiliyorsun altı yüz elli liraya.
Bak. Cumuka'da şöyle bir taktik var. Yani indirim almak isterseniz, hesaplı almak isterseniz arkadaşlar, bütün ekipmanları bir alın, parti parti almayın.
Evet.
İndirim talebiniz olmuyor. Olsa da ciddiye alınmıyor, muhatap olunmuyor. Ama kuluçka makinem, civciv büyütmem, ana bucağım, damızlık kafesim, yolma makinesi, buna benzer çıkım makinesi gibi daha sonra alacağınız şeyleri mümkün mertebe imkanlar dahilinde hep birlikte yapın.
Damızlık tavuk kafeslerine geçtim baba. Burada da aynı şekilde üç bölmeli bir katlı damızlık kafesimin fiyatı bin yüz seksen lira arkadaşlar. Aslında arada çok bir fark yok.
Yok.
Ee, bıldırcın kafesiyle ortalama aynı. Ee, bunları da biz zamanında kullanmıştık. Küçük süs tavukları için güzel arkadaşlar. Büyükler için biraz dar diyebiliriz. Ya tavuk dışarıda tabii ki de daha güzel oluyor.
Tavuk mera hayvanı evlat, kümes hayvanı yani.
Aynen öyle.
Kafes hayvanı değil.
Ortalama fiyatları gösterelim. Bir de kekliği gösterelim. Ortalama fiyatlar mesela iki gözlüsü bin dokuz yüz, üç gözlüsü iki bin altı yüz, kat attırması da yedi yüz seksen lira. Kafeslerden bir de kekliği göstereyim. Kuluçka makinesine geçeyim baba. Keklik kafeslerimiz bir, bu aynı ya, bin yüz elli, bin sekiz yüz.
Ya değişmez.
Keklik, tavuk, bıldırcın kafeslerinin fiyatları ortalama aynı.
Ama çok yüksek, çok yüksek bu.
Kuluçka. Hobiciler için kuluçka makinesi fiyatları ne kadar? P D otuz, otuz tane tavuk yumurtası alan bir kuluçka makinesinin fiyatı bin dört yüz elli lira olmuş baba. Otomatik çevirmesi de var. Şöyle makine.
Geçen sene yedi yüz elli liraydı bu makine.
Yok, geçen sene bin liraydı. Ondan önceki sene yedi yüz elli idi.
E, biz yedi yüz elli alıyorduk ya.
He.
Yani fiyatlar oynamış arkadaşlar. Bakalım. Mesela çift kabinlisi var. bin sekiz yüz otuz lira. Kabinsiz var, çevirmesiz. Şurada. bin iki yüz elli lira arkadaşlar. Çevirme motoru yok mesela. Aynı makinenin çevir, çevirme motoru olmadan satıyorlar bu makineyi.
Orada çıkım makinesi olarak kullanıyorlar da arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ürünü kötülemek adına değil de sahada yaşadığımız olaylar, bunların çıkımı kabinlilere göre düşük.
Biraz daha da geç. Süre olarak da geç.
Aha.
Burada aynı zamanda aynı
Ama iş görür mü? Görür hobiciler için. Fazla fazla görür yani.
hobiciler için birebir. O G T serisine geçelim. Hobicilerin bir üst serisi. Orada fiyatlar nasıl? Bu makineden vardı bizde, hatırlıyor musun baba? iki, iki altı yüze mi gelmişti bize?
Hı hı.
iki, iki buçuğa almıştık sanırım. Bu makinemiz altmış tane arkadaşlar tavuk yumurtası alıyor. Güzel bir makine. Kabinli makine her zaman iyidir. Alacağınız makinenin kabinli olmasını tercih edin.
Ticari geçiyor ama özellikler artıyor.
Fiyatımız bin iki yüz elli lira.
üç milyar üç yüz olmuş.
Evet. Ben yanlış söylüyorum sürekli fiyatları.
Hı hı.
Çok geldiği için bana baba. Bazen gözümden kaçıyor. Mesela yüz yirmilik var. dört bin lira. Aynı makinenin.
Geçen sene ikinci eli bir bin, bin liraya alınıp satılıyordu.
Hı hı.
İki senelik, üç senelik makineler.
Aa, yüz sene garantisi bitmiş.
Tabii canım.
Bak G T yüz seksen dört bin yedi yüz elli lira baba. Bizimkinin farklısı. Bizimkini de göstereyim arkadaşlar. Şu an kullandığımız H P serisi bizim makinemiz. Kullanmış olduğumuz makine H P yüz yetmiş beş, beş bin yüz elli lira olmuş bu makine. Daha alalı ne kadar oldu? Bir buçuk ay anca oldu ama biz zamın olacağını bildiğimiz için arkadaşlar erken aldık. Yani videoda da söyledik, açıklamalarda bulunduk. Zam gelecek arkadaşlar, alışverişlerinizi yapın. Zam gelecek.
Hem zam geliyor hem sipariş uzuyor.
Evet, panelli, e, çevirmeli bir kuluçka makinesi H P yüz yetmiş beş, fiyatımız beş bin yüz elli lira. Yani çok mu pahalı acaba?
Ya hobici için pahalı olur.
Evet.
Yani ama büyük yapanlar için değil. Ama gelen genel anlamda fiyatlar gerçekten pahalı.
Evet.
Bir bıldırcının bir tavuğun yumurtasını hesaplarken bıldırcının astronomik bir rakam var.
Hı hı.
Ama
Yem kırma makinesi baba. Bu da artık son sürpriz dakikalarda önümüze gelenleri açayım. Yem kırma makinesi, e, iki bin yüz liraymış.
Bu büyük bir makine mi baba? Küçük bir makine değil mi?
Yok ya, ya hobici için de yani bu yerleşim alanında merkezdeki insana lazım bir şey değil.
Evet. Mesela ne merak ediyorsun?
Suluk.
Suluk. Askılı suluk var. Nipel suluklara bakalım. altmış beş lira, yüz otuz beş lira, yüz dokuz yüz on lira, beş, beş buçuk lira. Hortumun metresi üç buçuk lira sanırım. Başka nelerimiz var? Su deposu var. Mesela demiştin ki sen yirmi litrelik su deposu alın. yirmi litrelik su deposu yüz otuz beş lira arkadaşlar. Yani
Önce anlasınlar sonra depo büyük olsun desin. <laughs>
ben, ben <laughs> bence de. Kuluçka aksesuarlarımız var.
Ya bayağı.
Baya baya evet, fiyatlar arkadaşlar. Yemlik fiyatlarına bakayım.
Şunu, şunun ne olduğunu gördün mü? Aç bakayım.
Hangisi?
Değil mi? Şu.
Şu mu? Evet. Su seviyesi değil mi?
Şamandıra.
Ha?
Şamandıra şamandıra.
Bunu yabancı devlette ışıklı, ışıklı falan yapıyorlar. Güzel oluyor arkadaşlar. Güzel ama fiyatlar da güzel baba. Şamandıranın fiyatı bu şey gibi, e, suda yüzen bir simit gibi suyun seviyesini belirliyor.
Ya depo dolduğunda otomatik e, sulama sistemi yapılıyor. Biz, bizim bu yirmilik depolar yok mu? Onlarda arkada yer var ya.
Hı hı. Evet.
Onlar için ya.
Anladım. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz yorumları e, videonun altına yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ek- ekleyeceğim bir şey var mı kral?
Kolay gelsin. Herkes kendine dikkat etsin.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.